Herkese merhaba. Bugün birçok kadının muzdarip olduğu bir konuya değineceğiz ve yanımızda bir konuğumuz var. Evet, bazı günler enerjiniz çok mu düşük? Bazen ağlamaklı oluyorsunuz, tükenmiş hissediyorsunuz kendinizi. Bazen hayat yoruyor, bazen de çocuklar. İşte böyle durumlarda çıkmaza giriyorsunuz ama belki de suçlu hormonlarınız. Perimenopozal dönem ve bu dönemdeki ruh hali değişikliklerini arkadaşım psikolog Gizem Göçlü ile beraber sohbet havasında değerlendireceğiz bugün. Hoş geldin Gizemciğim.
Hoş bulduk Türkan'cığım. Ne kadar güzel burada olmak, bu konuyu konuşuyor olmak ne kadar kıymetli. Beni davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Evet, bu keyifli sohbete siz de dahil olmak istiyorsanız videomuzu izlemeye devam edin lütfen. Hoş geldin Gizemciğim.
Hoş bulduk Türkan.
Bugün kadınlar için bir aradayız.
Evet, her zamanki gibi gene.
<laughs> Evet, biz zaten beraber çokça sohbet ederiz bu konuda. Bugün sohbetlerimizden bir tanesini sizin karşınızda yapacağız. Bize biraz kendinden bahseder misin Gizem?
Tabii ki ben uzman psikolog Gizem Göçlü, E M D R Avrupa Çocuk Yetişkin Akredite Terapistiyim, profesyonel oyun terapistiyim.
Evet.
Mersin'de görev yapıyorum.
İlk olarak şunu sormak istiyorum Gizemciğim. Bu yaş grubunda, yani otuz beş kırk yaş arasındaki kadınlar sana en çok neden bunalarak geliyor? Bize anlat lütfen.
Yani birçok şeyden. İlk başta tabii ki eğer evlilerse aile, evlilik hayatı, çocuklar, iş, yani bir sürü aslında kadını zorlayan faktör var. Kendi aileleri, daha önceki yaşantıları, travmaları, yani o kadar genel bir soru ki Türkan, kadının yükü o kadar ağır ki ve o kadar üstündeki her şey bir sürü sebepten dolayı gelebiliyorlar.
Evet. Kesinlikle.
Yaşadıkları iş mobbingi, işte çocukların problemleri, aynı zamanda eşle ilgili problemler, bir yandan ailenin sağlık problemleri.
İşte tam bu noktada hormonlar da bozulunca kadın maalesef alaşağı oluyor değil mi?
Kadının yükü çok ağır. Hı hı. Evet.
Uykuları bozuluyor, gece terlemeleri oluyor.
Hı hı.
Sonrasında kadın bu yoğunluğun içinde kaybolmuş oluyor. İşte biz bu noktada kadın doğumcular bazen hastaları size yönlendiriyoruz, danışanları.
Hı hı.
Gelemeyenler için burada bir kapı açmak istedik. Açıkçası seni o yüzden davet ettik.
Hı hı.
Sen bu kadının bu kaybolmuşluğunda kadına neler önerirsin Gizemciğim? Bize bir yol çiz.
Yani şöyle, aslında bu premenopoz döneminde kadının ilk hissettiği şey şu oluyor. Neden? Yani neden bu başıma geldi benim?
Çok güzel.
Yani yaşım daha çok küçük, işte ya da şey diyor, ailede kimse de yok Gizem. Hani, e, annem de yok, babam da yok ya da babamın ailesinde yok.
Evet.
Hani hiç kimse de yok. O yüzden neden bu başıma geldi? İlk zaten bunu soruyor ve o kabule geçene kadar Türkan önce bir, önce bir suçluluk, şok, inkar, depresyon, anca öyle kabule geçiyor ki bazen de ne yazık ki geçemiyor.
Zor bir kabulleniş oluyor değil mi? İnkar.
Bu da süreci inanılmaz etkiliyor. Bizim bedenimiz bize ne söylüyorsa her konuda, sadece premenopozla ilgili değil, işte baş ağrımız, sırt ağrımız, bel ağrımız, yani ne varsa orada şöyle bir bakış açısıyla bakıyorum ben.
Bunun bir anlamı var.
Bu ağrı bana ne söylüyor?
Kesinlikle.
Bu dönem bana ne anlatmaya çalışıyor? Çok mu yoruldun Gizem diyor. Dinlenmen mi lazım kadın diyor. Ondan sonra üremen mi lazım aslında diyor. Ya da korktuğum bir şey mi var diyor. Neden bu dönemde burası sana ne geldi? Yani ne oldu da sen bunun içindesin? Bir dönüp içimize bakma fırsatı yaşadığımız bir yer aslında.
Evet, ben hastalara da aynen böyle diyorum. Artık vücudun diyor ki lütfen kendinle ilgilen, kendinle kal diyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu dediğin gibi günlük telaşa ara vermek olabilir. İhmal ettiği sağlığı tekrar kazanması gerekiyor olabilir. Uyku bozukluklarına, uyku düzensine dikkat etmesi gerekiyor olabilir.
Hı hı.
Yani kadını dediğin gibi bedene bir sinyal veriyor.
Evet.
Lütfen bir pausa bas ve artık benimle ilgilen diyor.
Aynen öyle. Bir de işte premenopoz olunca üreme dönemi, dişillik dönemi, kadınlık kesinlikle öyle ve işe yaramaz hissediyor.
Kadın kendini haksızlığa uğramış gibi hissediyor, değil mi?
Yani sanki üreme bitti ve ben bittim. Ben artık hiçbir işe yaramam. Bir kendi böyle düşünebiliyor. Bir de toplum baskısı var.
Kesinlikle.
Yani hepsi için demiyorum ama bazı eşler işte aman tamam artık senden de bir şey olmaz, sen de bu döneme girdin. Ya da aynen, e, tabii ki fırsat olarak görüyor, işte aldatma için bir fırsat olarak görebiliyor.
Fırsat olarak görüyor değil mi bazen erkekler bu dönemi?
Bazen kadınlar da fırsat olarak görebiliyor Türkan. Yani ikincil kazanç olarak kullanabiliyorlar. Özellikle cinsel hayatları kötü ve sevişmekten korkan, sevişmeyi istemeyen kadınlar bahanesi olabiliyor.
Bahanesi oluyor.
Aslında kadın bazen üremekten korktuğu için ya da üremek ona iyi gelmediği için ya da geçmiş yaşantısında zorlanmalarından dolayı da bu döneme girebiliyor.
Evet.
Örneğin atıyorum bir doğum esnasında yakın bir arkadaşını kaybetmiş bir danışandan bahsedelim. E, ne oluyor bu danışan? Doğuma korkuyor. Yani doğum ve üremek onun için ölmekle eşleşiyor. O yüzden ne yapıyor? Beden o kadar korkuyor ki tepki veriyor. Zihnimiz o kadar güçlü ki Türkan.
Kapatıyor kendini üremeye, değil mi?
Kapatıyor ve zihin, düşünce inanılmaz güçlü. Bundan o kadar çok korkuyor ki beden hop diyor ki tamam tamam sen üremeyeceksin, üremeyeceksin, üremeyeceksin ve bedenin üremeyi kapatıyor. Bazen travma sonrası aslında bu premenopoz dönemi olabiliyor.
Evet.
Bazen de genel gelişimde işte dediğin gibi strese bağlı, yorgunluğa bağlı, düzensizliğe bağlı, özellikle uyku çok kıymetli. Hani bu yaşama bağlı bu dönemlerde olabiliyor. İlk önce şu açıyla bakmak lazım. Gerçekten bedenim bana sinyal verdi ve ben yoruldum, dinlenmem, ilgilenmem mi lazım kendimle? Yoksa geçmişten yana benim takıldığım bir şeyler var ve buralar beni zorluyor mu? Buralara mı bakmam lazım? Çünkü ikisi eğer orası tamamlanmamışsa burada ilerleyemiyoruz. Çünkü kabule geçmiyor.
Evet, burada her zaman ben de şöyle diyorum, bilmiyorum doğru mu? Yavaşla diyor hayat sana.
Hı hı.
Yavaşla, bir durum değerlendirmesi yap. Dediğin gibi geçmişte çözümleyemediğin durumlar mı var? Ya da kendine yeterince bakmıyor musun?
Hı
Genel sağlığınla ilgili bir yerleri atlıyor musun? Bunu bir gözden geçir.
Ondan sonra yolunu o şekilde devam ettiriyorum. Bazen hayat karmaşasında kadın o kadar kayboluyor ki eksik yaptığını fark etmiyor. Çünkü mükemmel olmaya kendini çok adamış durumda.
Evet.
Kendini eşine, çocuğuna çok adamış durumda. Burada kendi işte biraz geri planda kalmış oluyor.
Hı hı.
Kendini ön plana çıkarması gerekiyor değil mi?
Çok temelde aslında beden savaş kaçta sürekli.
Aynen.
Yani şimdi sürekli böyle çok mükemmel olmak isteyen ve koşturan bir kadın düşün. İşte evde çok iyi bir anne, çok iyi bir partner, işinde çok iyi bir kadın, arkadaş grupları çok iyi. Böyle hep hep her şeyde çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne oluyor? Buraya yetişebilmek için beden sürekli savaş kaç modunda. Şimdi bir araba gibi düşünürsek bedeni, Mercedes'iz biz, harikayız ve sürekli iki yüzle gidiyoruz.
Evet.
Ne olur? Motor yorulur.
Bu yoruluruz ya da kaza yaparız, çarparız.
Uzun, evet, uzun vadede motor yoruluyor ve diyor ki tık tık ben tekliyorum artık diyor. Ve sana burada bir sinyal veriyor. Yani aslında o her şeye yetişmeye çalışan ki beden diyor ki bir dur, bir bak bakalım, bir bakımını yap buranın.
Soluklan.
Yani buraya bir sevgi göster, bir buraya hani yağını bir değiştir.
Aynen öyle, tam olarak bu.
Arada hani şey gibi o uyarılar oluyor ya, mola ver. Hani bir mola ver uyarısı aslında bedende.
Kesinlikle.
O savaş kaçtan biraz daha sempatik döneme, daha rahat, regüle olduğumuz bir döneme geçiş aşaması aslında. Burayı fark etmek.
Evet, burada hep diyoruz işte bu savaş kaç modunda zaten hormonlar da o yüzden bozuluyor biliyor musun?
Hı hı.
Kortizol salınımı oluyor ve vücut sürekli alertte. Kortizol salınımı bütün hormonal sistemi tabii ki olumsuz etkiliyor.
Hı hı.
E zaten zorla çalışan yumurtalıklar diğer organlarda bütün sistemin tekrar bozulmasına yol açıyor. Dediğin gibi stres modu ve kortizol salınımı.
Hı hı.
Burada kadınlar ne yapsın o zaman Gizem?
Yani şöyle, burada en önemli aşama bence kabul Türkan.
Evet.
Çünkü yani bu gelen şeyi almak ve kabul etmek. Hayatımızın bir bölü üçü menopoz.
Aynen, bu bir dönem.
Yani bir, bir dönem, yani premenopoz da öyle, menopoz da. Bu, yani bu arada biliyor musun aslında verdikleri, menopoz döneminde verdikleri tepkiler de aynı danışanların. Yani hani erken olan da evet daha çok zorlanıyor gibi düşünüyoruz ama aslında menopoz döneminde de insanlar çok zorlanıyor.
Tabii.
Bu bir dönem, bu dönemi kabul etmek, bu dönemin bilgeliğinde kalmak. Yani artık belli bir yaştayız, bedenimizi tanıyoruz, bunun farkındayız. Bedenimizi iyi yapmak için ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Biraz daha buralara bakmak ve bu dönemin getirdiği olumsuz yanları da toparlamak için destekler almak.
Süper.
Örnek spor desteği, beslenme desteği, gerekiyorsa hormonal destek.
Psikolog <laughs> desteği.
Evet, psikolojik destek. Yani buralar o kadar kıymetli ki bu dönemi şahane yapıyor oralar.
Evet.
Yani şöyle bir moda girmemiz lazım aslında.
Kesinlikle.
Menopoz bir kriz değil de bir süreç ve bu sürecin en top yerindeyiz. Oh, rahat rahat sevişeceğim ya.
Aynen öyle. Burada tam onu diyecektim.
Yani
Cinsellikle de ilgili kadınlar asla rafa koymamalılar menopozda, perimenopozda cinselliği.
evet. Evet.
Sonuçta cinsellik nedir?
Hı hı.
Yaralarımızı yatıştırdığımız, sevdiğimize, birbirimize bağlandığımız noktadır. Yani bu konuda eğer isteklerinde azlık varsa ya da kuruluk gibi başka nedenlerle sıkıntı yaşıyorlarsa da bu konuda çözüm bulmalılar. Çünkü cinsellik rafa kaldırılmaz.
Mutlaka destek. Dişil enerjisi gitmiş gibi hissediyor. Burada ikiye ayrılıyor aslında. Bir, üreme bitince böyle üreyemeyeceğim psikolojisine giriyor ve çocuk düşünmeyen bile birden çocuk düşünmeye başlıyor.
Evet. İşe yaramaz psikolojisine giriyor.
Yani hani o yapamazsın dendi ya, hani o ya yapmalıyım nasıl yapamam falan diye böyle panikliyor.
Çok doğru tespit etmişsin. Son dakikada olmalı kaygısı oluyor.
Ya da ikincide de Ben artık dişil enerjimi kaybettim, ben artık zaten menopozluyum, işte ben zaten o kadınlığımı kaybettim gibi hissediyor. Bu ikisine biraz daha odaklanmak gerekiyor. Gerçekten hani üremeyi istiyor mu? Hani üreme için ne yapabilir? Çünkü geri dönüş de var yani premenopoza gidip hamile kalan yok mu? Tabii ki de var.
Tabii hormonların dalgalandığı dönemlere gebelik oluşuyor.
Yani burada gerçekten istiyorsa ve bunun gerekliliklerini yapıyorsa, desteklerini alıyorsa hamile kalabiliyor kişi gerçekten istediği buysa.
Evet.
Ama üre Evet, yani bu, bu çok kıymetli.
Gerçekten istiyor mu? Önce ona karar vermesi lazım.
Bir de dişil enerjide de öyle. Yani saçını yaptırmayı bırakmayacaksın. Kendine bakmayı bırakmayacaksın. O rujunu süreceksin, o kokunu sıkacaksın. Sen olduğun halinle o kadar kıymetli ve güzelsin ki her halinle. Bunun tadını çıkaracaksın.
Kesinlikle.
Yani bir şey kaygıları da oluyor. Beden kaygıları oluyor. İşte kilo alacağım, şöyle olacak, böyle olacak. İşte ateş basmaları başlayacak. Yani hepsinin bir çözümü var aslında.
Evet, burada spor güzel bir çıkış aslında.
İşte çok çok iyi geliyor. Yoga, meditasyon, spor. Yani bunların hepsi, bir de grup desteği de çok önemli burada. Hani başka böyle danışanların olduğunu bilmek, bunları konuşmak oluyor aslında.
Ay evet, değil mi? Kesinlikle. Keşke böyle bir gruplar olsa.
Yani hani bunu yapabilen insanlar, bir araya gelip bunu konuşan insanlar. Bir de ne yazık ki Türkan o kadar ilerledi ki. Yani yaş çok düştü, durum çok ilerledi.
Çok, evet. Evet, ya bana çok tatlı bir liseden arkadaş grup geldi. Yani hepsi de eğitim düzeyi yüksek, kimi C E O, kimi doktor, kimi üst düzey yönetici şirketler.
Hı hı.
Böyle dört beş kız geldiler. Kız diyorum çünkü hala o kız neşeleri içlerinde var.
Evet.
Ve hepimiz böyle oturduk menopoz, perimenopoz dönemi konuştuk.
Hı hı.
Yani onların o birbirinin desteği beni o kadar etkiledi ki.
Evet.
Yani diyor ki biz belirli yaştan önce hep beraber sinemaya gidiyorduk. Şimdi hep beraber doktora perimenopoz kontrolüne gidiyoruz. Sırayla hepsini muayene ettik, önerilerde bulunduk. Yani bu çok önemli bence. İnsan bu yolu beraber yürüdüğü insanlar yanında olursa, kendisi gibi destek olan insanlar daha kolay atlatıyor bence.
Evet. Çok doğru. Bir de bu sadece benim başıma gelmiyor hissediyor.
Kesinlikle.
Yani bu işte atıyorum çok dişil bir kadının da başına gelebilir.
Evet.
Ya da işte başka çocuğu olan insanların da başına gelir. Hiç çocuğu olmayan insanların da başına gelebilir. Yani bana özel değil hissi de çok kıymetli burada. Bunun için destek alabilecek bir sürü yer var. Aslında eş desteği bence burada çok kıymetli.
Çok önemli. Ya o kadar önemli ki bana bir hanımefendiyle eşi geldi. Konuşuyoruz şimdi perimenopozal hormonlardan falan. Baktım ki beyefendi hanımefendiden daha bilgili. Dedim ki sizi tebrik ediyorum. Çok güzel araştırmışsınız. Ay beyefendinin şu lafını hiç unutuyorum. Hocam diyor, kullanma kılavuzunu okumazsam hanımefendiden verim alamam ki. Ya o kadar kıymetli ki.
Evet.
Yani aslında bu geçiş dönemini evdeki çocuk da bilmeli. Çünkü aslında kırklı yaşlardaki kadının evde de bir ergen çocuğu oluyor.
Tabii. Evet.
Çocuk da bilse aslında annesinin bir değişimden, bir dönemden geçtiğini, eş de bilse, kadına bunlar da destek olsa oldukça kıymetli değil mi?
Ama ne oluyor? Çok kıymetli ama toplumda şöyle bir menopozlu kadın. Neyse.
Ay evet, o tanımdan nefret ediyorum.
Ha. Yani menopozlu kadın nedir? Gergin, sinirli, öfkeli, dengesiz, ne yapacağı belli olmayan, hani yani bizim menopoza bakış açımızı bir kere değiştirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani aslında dedim ya, en kıymetli zamanları bir kadının, en aslında verimli zamanları, en bilge zamanları.
En zor kısmı. Evet. Bilge.
Bir de bilmek ya, bilmek kaygıyı inanılmaz azaltıyor.
Evet.
Türkan, biz bilmiyoruz. Toplum olarak en büyük Bu. Aslında bunlar o yüzden çok kıymetli. Bu videolar, bu bilgilendirmeler. Ya bir kişiyi duydurabiliyorsak bile o, o bile çok kıymetli.
Evet, tam olarak amacımız bu. Kesinlikle.
Çünkü bunun hani sağlıklı ve normal bir dönem olduğunu bilmeli insanlar. Yani ve bunun bir üremeyi durmasının, sadece dişiliğinin gitmesinin onu insan yapmaktan değiştirmeyeceğini, hayatında aslında çok bir şeyin değişmeyeceğini, bir dönem zorlanacağını ve adapte ol, yeni bir normali olacak, yeni bir hayatı olacak.
Aynen öyle. Yeni bir normal. Burada çok önemli kelime bu aslında. Yeni bir normal olacak. Yani kadın başka bir basamağa geçecek ve orada da yine kendi kadınlığını, dişiliğini, kendi hayatını kurması gerekiyor.
Evet.
O döneme adapte olması gerekiyor.
Çok doğru.
Burada tabii biz de destek oluyoruz kadınlara. Hem destek vitamin tedavileri veriyoruz hem de mutlaka biyoeşdeğer hormon tedavisinden bahsediyoruz. Ben hastaların hepsine biyoeşdeğer hormon tedavisinden bahsediyorum Gizemciğim.
Hı hı.
Çünkü östrojenin dalgalanması, progesteronun düşmesi aslında kadının hem hayat enerjisini hem motivasyonunu düşürüyor hem de gece uykularını bozduğu için huzursuzluğu beraberinde getiriyor.
Hı hı.
Kadınlar böyle tedavilerin olduğunu bilmeleri gerektiğini düşünüyorum ve evet.
Bence çok kıymetli Türkan, çünkü zaten ne kadar beslense de, işte spor da yapsa, yoga da yapsa, eğer östrojen seviyesi gerekli duruma gelmedikçe kadın hala depresif hissedebiliyor. Ve o zaman şöyle bir şey, e ben bunların hepsini yaptım ama değişmedi ya da kendimi iyi hissetmiyorum dediği noktada zaten mutlaka hani bunu doktor kontrolünde kendi karar vererek ilerlemesi gerekiyor.
Aynen öyle. Yine de iyi değilim.
Bu biraz daha sanırım kabul aşamasıyla ilgili.
Kesinlikle.
Kadın kendinde bunu kabul ettiğinde buralarda daha rahatlıyor. Ama o kabul aşamasına geçmekte zorlanıyorsa biraz daha buraları korkabiliyor, erteleyebiliyor ya da zorlanabiliyor buralarda. Ama bence mutlaka bütün bu süreçte bir kadın doğum uzmanı desteği çok kıymetli.
Aynen öyle. Ben her zaman bu yaş grubuna diyorum ki bir tane kadın doğumcun olacak, bir tane dahiliye hekimin olacak. Bu yolu sağlıklı yürümenin tek seçeneği bu. Sen tedavileri bil, hormon tedavisinin ne olduğunu anla.
Hı hı.
Bunu kullanıp kullanmamak senin elinde. Ama sonradan keşke bilseydim, haberim olsaydı gibi cümleleri duymamak adına ben karşıma gelen her hastama evet detaylıca anlatıyorum.
Evet. Evet. Yaşam kalitesi için çok kıymetli. Evet. Her yaşta psikolog da öneriyorum.
Bence biz kadınlar öneriyorum, öneriyorum gebelerime, perimenopozal dönemdeki her kadına çok önemli çünkü.
Evet. Çok önemli ya. Gerçekten.
Yani sonuçta insanlar bu sıkıntılarını eşe dosta anlatıyorlar ama yine bir çözümsüz kalıyor.
Hı hı.
Bazen oradan çıkamıyorlar ama profesyonel destek her zaman tabii ki çok çok kıymetli.
Aynen. Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
<chuckles>
Evet, kadın sağlığı ile ilgili bu keyifli sohbeti için Gizem'e çok teşekkür ediyoruz. Daha birçok sohbetimiz olacak.
Rica ederim.
Bu konuda eğer sizin de bizim bilmemizi istediğiniz başlıklar varsa, sorularınız varsa yorumlara yazmaya çekinmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.